Arkadaşlar gördüğünüz gibi kedimiz ilk kakasını kuma yaptı. Kakasını nasıl yaptı? Tabi etrafı biraz pisletti gördüğünüz gibi. Bu koltuğumuzun altındaydı. Burada bir koltuğumuz var. Uzunca bir koltuk. Kediler üstüne çok çıkıyor diye minderlerini falan kenara ayırdık. İlk kakasını, ilk çişini buraya nasıl yaptı? Koltuğa yaptı. Buyurun, ortalığı yıkıyor. Koltuğa işediği an gözüm ondaydı. Bayağıdır seyrediyordum onu. Onu seyrediyorum, izliyorum. Koltuğa dün, dün, dün gece şurada işerken, sabahleyin işerken aldım. Aldığım gibi koştum. Şurada bir tane kumlumuz var. İşerken hemen koltuktan aldım. Burada gördüğünüz gibi kakası ve çişi var. Hemen burayı yetiştirdim tabii yolda edene kadar. Neyse az bir şey de olsa geldi. Kokusunu anladı. Düne kadar yiyordu bunu. Kum, yani yavru kediler bu, bunu yiyebiliyor ama zararlı değil arkadaşlar. Önce bilinmesi lazım bunun. Ondan sonra kakayı da buraya yaptı. Çişini de buraya yaptı. Hani ben bunu beklettim. Burada kakası var, çişi var, gelsin buraya yapsın diye. Buraya yapmadı da burada bir tane daha koltuğumuz var. Koltuğumuza geldi. Koltuğumuza geldi. Koltuğumuzun altına gördüğünüz gibi bakın. Koltuğumuzun altına geldi. Koltuğumuzun altındaydı. Bir tane daha yedek yapmıştım. Oraya çok girip çıkıyor diye. Buyurun, orada da yapmış oldu. İlk kakasını, ilk çişini yaptı. Yani gözünüz kedinizde olsun. Kediniz gözünüzde olursa yaptığı anda kuma yetiştirin. Kuma yetiştirirseniz çok güzel olur. Hatta onu ödüllendirin, sevin. Anlasın çünkü başında geziyor o da. Ödüllendirin onu, sevin. Onu hissedecektir. Bundan sonra oraya yapacaktır. Yani yavru kedi tuvaletini yapmaz demeyin. Yapıyor arkadaşlar. Kum, kuma yapmış oldu. Gördüm kanıtı. Hepinize başarılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Beğendi, paylaşmayı unutmayınız.